Ay adam hiç geçmeyecek zannettim ya. 5 saattir orada duruyor. Neyse. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte AVM'ye geldik. Yani başlıktan da anlamış üzere olmuşsun. Ne? Başlıktan da anlamış olduğunuz üzere AVM vlog videosunu çekiyorum.
Ay Allah'ım, gene mi bu adamlar ya?
Pardon. Buyurun. Ay maşallah ne kuyruk vermiş ya. Arkadaşlar ilk olarak yeni mağaza açılmış buraya ve çok güzel böyle bakım kremleri tarzında şeyler var. Yani hepsi birbirinden güzel duruyor. Ben ne alsam? Aa, şu morluyu çok morlu tarzındaki şampuan setini alacağım ben. Yanında kremi de var, saç kremi. Bence bayağı güzel bir set. Sonra aa, kivili de güzel.
Şimdi ben bunların hepsini alabilirim. <laughs>
Ama sanırım kiviliyi de alacağım çünkü benim kivi saçı iyi geliyor tarzında bir şey okumuştum ama yüksek ihtimalle yanlış okumuşumdur. Bu arada bakın benim şampuanım ama artık bu şampuanı kullanmıyorum ya. Saçıma ne bileyim iyi gelmiyor gibi düşünüyorum ama şu yeşilli olan bayağı güzel. Zaten doğal içerikli o. Aslında ondan alabilirim ya. Alsam mı? Bence alayım. Ama bunun saç bakım kremini çok meşhurdu. Onun için bunu alacağız. Bir de şöyle maske halinde olanını almak istiyorum. Aşırı güzel. Bu maskeyi sürdükten sonra saçınız yumuşacık oluyormuş. Influence olmuş olabilirim. <laughs> Bu arada benden uzun video, uzun video istiyorsunuz arkadaşlar ama ne yapabilirim? Editledikten sonra 6 dakikayı düşüyor. Aa, ben bunu aldım arkadaşlar. Salyangoz özlü bir maske miydi? Aynen o tarzda bir şeydi. Güzel. Onları da çok seviyorum. Aa, bu neymiş? Bu ne arkadaşlar? Ben anlamadım. <laughs>
Bu arada reyonu neredeyse bitirdik. Az ürün getirmişler yani, ne yapabilirim?
Baksanıza küçücük bir dükkan yani. Arkadaşlar ben evde spa yapmayı çok seviyorum. Onun için şu peeling jelini alacağım. Bence bu kadar ürün yeterli. Biz şimdi bunları ödeyelim artık. Merhabalar. Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Sağ olun. Ay ben niye öttüm ya? Ben öttüm ama. Onlarda bir bozukluk var. Sıkıntı yok yani sizde. He tamam, teşekkürler. Ay arkadaşlar bir öttüm. Ay çok korktum. Vallahi billahi aşırı korktum. Vallahi billahi ama <laughs> çok korktum yani. Neyse. Merhabalar. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Hoş, hoş bulduk. Şimdi arkadaşlar teknoloji bölümüne geldik. Çünkü burada çok güzel şeyler gelmiş. Ben bu arada bu AVM'ye bayağı geliyorum. Çünkü bu AVM aşırı güzel. Yani ben en sevdiğim AVM'lerden bir tanesi. Ne kadar AVM lafını kullandım bilmiyorum artık. Dijital saatler gelmiş. Baksak mı ya? Aynen bakalım. Bu arada büyük market arabalarından var mı acaba? Var var. İsterseniz ben getirebilirim. Çok iyi olur ya. Tamam.
Buyurun. Ay çok teşekkürler. Ne demek efendim. Tamam arkadaşlar, o zaman sepetimize attık. Şimdi şöyle, pardon. <clears throat> Çok güzel dijital saatler varmış. Ay. Adamı sanırım rahatsız ettim ama ne yapayım. Ben pembe renk sevmem ama güzel duruyor. Oo, saatler, ay saat ne kadar geç olmuş. Bu saatler doğru değil mi? Evet evet, doğru çalışıyor. Ay saat çok geç olmuş. Bu da var. Aa, bu tamamen dijital. Bakın.
Rakam bile yazmıyor yani.
<laughs> Bakayım. Aa, en güzeli bu bakın. Ben bunu çok beğendim ama şimdi bu da güzel ya. Bence bunu alalım, tamam. Ama bu da tamam, ikisini de alayım. Biri salonda durur yani, ne olacak ki? <laughs> Yok yok, bir dakika karar verelim. Dijital olarak bu ama evime uyandı yani bu herhalde. Ama bunu al gitsin arkadaşlar ya. Şimdi kasada bıraksam olur mu? Elimi taşımak istemiyorum da birkaç daha ürüne bakacağım. Tabii ki de. Ay çok teşekkürler. Aa, telefonlar var. Şimdi benim hem iş telefonum hem de normal kendi telefonum var. Neden sorarsanız. Çünkü ben bunu hiçbir yerde sanırım söylemedim. Belki söylemiş de olabilirim. Yanlış da biliyorumdur. Ben mimar olduğum için kıyasmalarım hani ikinci bir telefon daha gerekiyor. Çünkü görüşmelerimi çok fazla telefon numarası var ve telefonumda yer kaplamasını istemiyorum. Onun için ikinci telefon almam gerekiyor. Aslında vardı ama benim canım mı canım Rakim kırdı. Neyse yani yapacak bir şey yok. Şöyle telefonlara bakalım. Ama ben bakıyorum ya. Ay kusura bakmayın, buyurun. Ay yok yok, siz kullanın. <laughs> Teşekkürler. He, ya aslında şunu al. Ya bence... <laughs> Aa. <laughs> Bence bunu alabiliriz, hem güzel. Sade bir telefon. Ben bu ikisini alacaktım sadece. Tabii. Paket olsun mu? Yok yok, zaten sepetim var. Tamamdır. Çok teşekkürler. Ne demek efendim, tekrar bekleriz. Muhakkak gelirim. Pardon. Evet kuyas... Bu sepet de evrim geçiriyor ya. Allah Allah. Hiç sevmem böyle sepetleri. Neyse.
Kıyasmalarım şimdi şeker dükkana geldim. Gel kendimi bulduğum yer. Çok seviyorum burayı. Hayranlıyım.
Şimdi. Aa arkadaşlar bakın. <laughs> Bakın. Tüm dondurulup kurutulmuş meyvelerden buldum. Tabii bunlar meyve değil, jelibon. Ama güzel. Ben marshmallowlusunu alayım. Bir tane de şunu alalım aynen. Merhaba. Bir tane poşet alabilir miyim acaba? Tabii.
Buyurun. Çok teşekkürler. Ne demek efendim. Kıyasmalarımı bundan alıyorum. Bir de bunu alacağım. Başka? Aa, mochiler. Ben mochi çok severim ama evde zaten var. Maalesef alamıyorum arkadaşlar. Biraz sağlıklı beslenmek istiyorum. Sağlıklı besleneceğim dedim de şeker dükkanındayım. O nasıl bir terslik anlamadım. Şimdi jelibonlardan alalım. Aa, ne oluyor be? Aa. Hangisinden alsak? Şunu alalım. Ben şunları alacağım. Tabii hemen ödüyorum. Çok teşekkürler. Ne demek efendim? Aa, arkadaşlar hala asansör gelmemiş çünkü bu beyefendi ikidir bekliyor yani ben burada gördüm. Neyse buradaki bu kattaki işlerimiz bitti. Yukarı kata çıkacağız. Orada da yemek bölümü ve kıyafet tarzında şeyler var. Umarım güzel şeyler gelmiş. Sonuçta yaz geliyor yani. Aslında ben yazlık alışveriş yapmıştım. Neyse gene ben çok konuştum. Yukarıda görüşürüz. Evet kuyasmalarım şu anda geldik. Ay bak gene sepet evrim geçiriyor ya. Neyse ilerleyelim. Oy maşallah burası ne kalabalıkmış ya. Neyse kuyasmalarım. Buradan tatlı alacağız. Ama bence dükkanları gezelim sonra yemek bölümüne geçeriz. Çünkü daha acıkmadım yani. Kaç dakika olmuş ki zaten? O 11 dakika sürmüş zaten. Şimdi kıyafet reyonlarına falan gitmek istiyorum. Bu arada burada spa da varmış. Yani spa'ya da gideriz herhalde. Ya AVM'deki her dükkana gitmek istiyorum. Bak gene evrim geçiriyor. Evet kuyasmalarım ben şu anda spa dükkanı tarzında bir dükkana geldim. Ne kadar dükkan kelimesi kullandım maşallah. Burada hazır kimse yokken hazır kimse yok, onun için masaj yaptıracağım. Kamerayı şuraya koyuyorum. Bir kıyafet giymem gerekiyor mu? Evet hemen veriyorum. Buyurun bunları giyebilirsiniz. Lavabo nerede? Alt kattan sağdan düz devam edeceksiniz. Teşekkürler. Ay bu ne ya? <laughs> Bu kafamdakini takmak zorunda mıyım? Evet, hijyen açısından takmak zorundasınız. Tamam o zaman. Hemen suyu açıyorum. Bu sıcaklık iyi mi? Evet çok iyi. Evet süreniz doldu. <laughs> Neyse çok teşekkürler her şey için. Ne demek? Kıyasmalarım aldığım bütün her şeyi hediye paketi yaptım. Çünkü çok fazla yer kaplıyordu ve artık dolmuştu yani. Onun için hediye paketi yapmak bence daha mantıklıydı. Şimdi kıyafet dükkanına geldik. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Ama kıyasmalarım ya böyle muazzam bir şey yok yani. Bende olan birçok ürün burada da var. Yani yeni sezon ürünleri daha gelmemiş sanırım. Ama çok merak ettiğim bir tane tulum gelmiş. Onu denemek istiyorum. Şu. Bence gayet güzel. Bunu deneyelim.
Aa, kamera. Ben kime konuşuyordum az önce? Kıyasmalarım, kameram çalınmış. Yani onun için başka bir kameraya gittim yani.
Tamam anneciğim, gel.
Çalınmış dedim ama belki çalınmamış da olabilir. Ben kaybettim diyeceğim. Nasıl kaybedebilirim sonuçta?
Aferin benim kızıma, bu dökmeden yemiş valla.
Neyse yani yapacak bir şey yok. Şimdi ben bunu giyip geliyorum.
Kapatacağım mı onu?
Kıyasmalarım bu şekilde oldu. Bence tatlı oldu ama yani ne bileyim çok da hoşuma gitti diye.